Şimdi bu tabeladan dönüyoruz. Yani Ekinci'ye düz devam etmiyoruz. on kilometre varmış. Buradaki feribotu biz kullanmıştık Mayıs'ta geldiğimizde. iki üç araçlık, iki üç dakika süren bir seyahatti. <laughs> Çok pratikti. Ama Dalyan'a geçmek için yani o kadar kilometre yapmadan buradan geçebiliyorsunuz. Ee, bakalım biz de belki yarın buradan geçeriz, bir şeyler yaparız. Yani feribottan geçeriz. Burada başka e, kampingler de varmış tabelalardan gördüğümüz kadarıyla. Ama biz Cemil'i arıyoruz. <laughs> Cemil nerede? Burası değil.
Burası Kaplıcalar galiba. Neredeyiz biz? <laughs> Şurayı soracağım.
Beyefendiye sorsak yabancı mı?
Galiba. Hi. Here is camping or?
Yeah, I think so. I don't know.
You don't know. Okay.
I I don't like that. Let I go, but there's nothing, <laughs> nothing there.
You go. Okay. Okay. <laughs> Thank you.
Muğla kent. Sultaniye Kaplıcalarıymış hayatım burası. Ve şu anda biz buradayız. Biz buradan çıkıp
Kaplıcalara geldik ama kalmayacağız. <laughs> Şöyle gideyim biraz.
git git.
Şimdi biz yanlışlıkla kaplıcalara geldik. <laughs> Ama vallahi hiç kaplıca modunda değiliz. Hava yine kararmak üzere. Her şeyi son dakikaya bırakıyoruz. Bakalım. Cemil uzaklarda değil. <laughs>
Yani güvenlik falan mı yok soralım.
Vallahi kaplıca da iyi gelirdi. <laughs> Kışı güzel geçirirdik. <laughs> Ama ne yapalım? Belki bir on yıl sonra falan yaparız.
Dışarıda kalıyorlar.
Şimdi burada karavanları sağ tarafta görüyorsunuz. Ücretsiz bir alan. Hani güzel keyifli bir yer bulduk ee, diye koymuşlar. Burada e, bir beyle konuştum. Kaplıcanın içerisine koyarsanız e, karavanı iki yüz elli lira mı dedi? iki yüz elli lira alıyorlarmış. Yani kendi konaklama yerleri kaç para bilmiyorum ama yani ya buraya keyifli bir yer diye koydular ya da buraya koydular, kaplıcaya gidiyorlar geliyorlar, yürüme mesafesi çünkü. Biz hala Cemil'i arıyoruz. <laughs> Neredesin Cemil? <laughs> Hay Allah.
Sağ. Tamam, doğru gidiyoruz.
Şimdi biz Kaplıcalardan, e, geri, Kaplıca'dan geri döndük. E, geçtik büyük ihtimalle ya da köy içi diye bir alternatif vardı, oraya girmemiştik. Yani Kaplıca'dan geri döndük. Umuyoruz ki bulacağız. Hafiften yağmur atıştırmaya başladı. Yine maceralar maceralar. Kim var?
Ey kafanı. Sarı güneş.
Hoppa.
Sanırım burası.
Ha?
Sağda.
iki yüz metre sonra hafif sola yönelin.
iki yüz metre sonra hafif sola yönelin.
Burası değil daha
İnşallah. Nesne Raul. Ulan şurada çok güzel bir yer var solda ya. Şaşırdım yani. Hmm, vallahi. Ama ben buralardan geçebileceğim mi ya? <laughs> Ya. Allah Allah.
Dikenlere takıl. Anam ne? Ama
Hı?
İstediğiniz yere geldiniz. İstediğiniz yere geldiniz.
Teşekkürler Merve.
restoran.
İşte böyle bir yere geldik. Bakalım ne oluyormuş, ne bitiyormuş burada. Bir lastikten üzerinden geçmiyorum inşallah. Yetkili, ilgili şöyle bir bakalım. Kamp ateşleri yakılmış. Sofralar kurulmuş. Amanın amanin. <laughs>
Biri geliyor.
Şimdi geldik böyle. Gölü görecek şekilde. Biraz akşam karanlığı, gök gürültüleri eşliğinde. Şimdilik böyleyiz bakalım. Yağarsa güzel mi olur? <laughs> Ne olur? Vallahi şu anda müthiş görünüyor. Ne dersiniz? Burada dışarıdan e, yemeğe gelmiş bir grup var. Bir saat içinde gideceklermiş. Bizim kız da burada. Işıklarım yanıyor. <laughs> Bak bak bize bak ya. <laughs> Komşu erkek grubu <laughs> yediler, içtiler, içtiler, oynadılar, erik dalları vesaire filan gittiler. Saat dokuzda gittiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. <laughs> Onların ateşi bize kaldı. Cemil'in yerinde bir böyle fırtınalar, rüzgarlar, şimşekler, şunlar bunlar, yağmur gelecek mi, gelmeyecek mi, ne olacak, ne bitecek filan. Ee, pardon. <laughs> Derken hava sakinledi. Komşunun ateşi bize kaldı. Sağ olsun e, Cemil bize bir el arabasıyla e, odun getirdi. Biz de ateşimizi yakmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu biz yakmadık da kom- komşunun ateşini devam ettiriyoruz.
Alevlendirdik. Alevlendirdik.
Alevlendirdik <laughs> diyoruz ve böyle harika fırtına gitti. Ee, biz de sakin sakin oturuyoruz vallahi. Harika. Her şey olması gerektiği gibi harika. Göründü mü?
Muhteşem.
<laughs> Tabii ki çin çin çin. Çu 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 çu. <laughs>
Afiyet olsun.
Herkese selamlar. Neredeyiz şimdi? Nihayet ve nihayet <laughs> Cemil'i bulduk. Cemil'in yerindeyiz. Akdeniz Kamping. Ee, şimdi ya videonun öncesinde ya da sonrasında koyarım, bile, e, bilemedim şu anda. Ee, dün akşam böyle Köyceğiz'den çıktık. Biraz e, geçe kaldık. Ee, işte yollarda bir ara böyle e, ne oldu? E, herhalde internet biraz e, seviyesi azaldığı için biz yolu şey yaptık, karıştırdık. Kendimizi bu Sultaniye, Sultan, Sultaniye <laughs> kaplıcalarında e, bulduk. Dedik ki yok şimdi kaplıcanın sırası değil, biz <laughs> Cemil'i bulmamız lazım. Ama bu arada tabii e, Köyceğiz tarafından gelirken de şimşekler çık- çakıyor, gök gürlüyor, hafif atıştırıyor, yani fırtına geliyor ya. <laughs> Evet, yani biz bir an önce şey yapmamız lazım, yani kampa ulaşalım, yollarda yollarda hani bir e, fırtınaya yakalanmayalım duygusundaydık. E, eninde sonunda bir şekilde bulduk Cemil'in yerini.
E, geldik dün akşam. E, hatta keyifli de bir e, akşam e, geçirdik. Böyle geçe kaldığımız için yine de ama böyle resmen bir şey şovu vardı. Yani şimşekler, yıldırımlar, şimşekler. <laughs> Küçüklüğümüzde öyle şeyler söylüyorduk. Yıldırımlar, şimşekler, siz, senin olsun filan diye nereden öğrendik bilmiyorum ama sanki böyle büyü yapıyoruz, maji yapıyoruz kafası filan. <laughs> Yapamadık tabii ki hiçbir zaman. Ee, şimdi e, çok e, sempatik, güzel bir yer. Zaten Google'da da e, şey yüksek. Hani e, olumsuz hiçbir yorum yok. Güzel bir yer. E, çok büyük bir yer değil. Keyifli e, bir yer olarak gördük biz. E, tabii ki bir kampingde olması gereken her şey var. Tuvaletler, duşlar, sıcak su, e, aynı şekilde bulaşık yıkama e, alanları. Ekstradan restoran kısmı da var. Yani biz dün akşam geldiğimizde zaten sekiz on kişilik bir erkek grubu vardı. Bunlar yemeğe gelmişler. Yani Dalyan'da oturuyorlarmış galiba. Ha, bayağı bir oynadılar, ettiler. O videoları da koy- koyacağım. Ama tabii hani biz de onlara çok yakın bir yere park etmiş olduk ama hiç olumsuz bir şey de e, yaşamadık açıkçası. E, yani şimdi e, bir pazar günü. Pazar günü de hani günübirlik gelenler var. E, karavanlar tabii ki yine sezon dışı olduğumuz için e, çok fazla karavan yok. Şimdi onu da göz, yani çok yabancı var. Yani çok derken kaç tane Sevda <laughs> diyebilirsiniz. Var dört beş tane e, şey var, e, yabancı karavan var. E, kanolar göl olduğu için e, özellikle kanolarla e, gelmişler. Yaş ortalamaları da yani böyle elli plus, belki altmış plus bile diyebiliriz açıkçası. E, böyle ilginç bir şey var. Yani şimdi yan komşuyla kahve içiyorduk sağ olsunlar. E, Banu Hanımlar. E, onlar dediler ki bunlar aslında Fethiye'de falan oturuyor. Yani yurt dışından gelmiyorlar. Zaten buralarda oturuyorlar. Hani burada hafta sonu ya da birkaç günlüğüne buralara gelebiliyorlar. Biz şaşırmıştık çünkü ya biz bilmiyoruz, ilk defa gelmişiz, bu kadar yabancının ne işi var diye. E, şimdi şöyle genel olarak bir çekeyim. E, hoş iskelesiyle, sazlıklarıyla, e, göl kenarı olduğu için e, tatlı, hoş, e, sakin bir yer. Hep birlikte bakalım. Şimdi dün akşam bu yoldan e, geldik. Gördüğünüz gibi tek araçlık <laughs> bir yol. Epey de belki böyle bir buçuk kilometre falan böyle dar bir yoldan getirdi bizi. Biz dedik ki ya biz doğru mu gidiyoruz acaba? <laughs> Hani artık saat itibariyle yanlış bir yere gitmeye bile tahammülümüz yoktu. Ee, buradan geldik ve dedik ki Allah tamam nihayet e, bulduk.
Şöyle ilerliyorum. Sol tarafta e, bir tuvalet ki her kullanışımızda tertemizdi. Yani hani böyle şıkır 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 yeni yapılmış değil ama yani bu kadar nasıl temiz tuttular, e, hayret ediyorum. Şurada arkada da e, duşlar, yine tuvalet ve duş e, alanları var. Şöyle genel bir görüntü alayım. Sıcak su olduğunu da söylemiştim. Biz şimdi dün akşam geldik. Bu kadar araç ve çadır yoktu. Bu şu anda karşıda gördüğünüz çadırlar yeni geldi. Onlar da yabancı ve kanolarıyla geldiler. Ee, şuraya yine e, tipik e, biz şuraya koysak çok iyi olur bizim için <laughs> diyerekten karavanımızı güzel bir yere koyduk. Ee, hoş tatlı e, salıncaklar. Şimdi şöyle bugün e, tekneler de e, yanaştı. Hani gezi tekneleri ya da özel tutulmuş e, tekneler de buraya yanaşıp yemek yiyorlar anladığım kadarıyla. Ve bizim kız <laughs> bizim kız da böyle e, bahsetmiştim işte bu e, dört beş ileride de var. E, dört beş şeyde e, karavanda kano var. Yani kano için özellikle tercih ediliyor anladığım kadarıyla. Böyle. Şimdi <laughs> Banu Hanım, Tülay, arkadaşım Tülay, Ali Bey <laughs> harika renkleriyle Ali Bey bize e, nefis kahveler yaptı.
Ha, siz çekiyor muydunuz? Kusura bakmayın.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Kendileri de Bursa'dan gelmişler. Güzel güzel valla karavanları da bu. Keyifli keyifli seyahat ediyorlar. Onlar da şimdi Antalya tarafına doğru devam edeceklermiş. Evet, burada bir motokaravan. Karşıdaki motokaravan kiralık bir e, motokaravan Avis'ten. E, orada da e, Gökçe ve Deniz e, genç çiftler, kızları var, e, harika, iki yaşında. Onlarla da dün akşam e, uzun sohbetler ettik. E, hatta sabahladık. <laughs> Şöyle ciciş ciciş kanolar.
E, sevgili Şevkat Tayyip. Ben bunlarla besleniyorum. Sen de e, bu duygularla beslenip ilerliyorsun.
Şimdi şu orta noktada manzaranın güzelliğine bakar mısınız? La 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 la. Yani şey bilemiyorum. Yani şimdi ben e, bu canlı e, olarak baktığımda hani bu göl, sazlıklar e, filan ortam e, beni çok şey hissettiriyor. Böyle huzurlu, dingin, e, yani hoş bir hissim oluyor. Bunlar videoya yansıyor mu, yansımıyor mu e, bilmiyorum açıkçası. Vallahi yansıyor ya da yansımıyor. <laughs> Senin gördüğünü biz görmüyoruz Sevda der misiniz? Vallahi yorumlara yazarsanız sevinirim. Merhaba.
Girseydi daha iyiydi.
Şimdi
Nereye?
ahşap iskeleye çıkıp şöyle tekir tekir yürüyelim. Şimdi biz burada güzel e, çekimler yapacaktık ama e, bugünün pazar olduğunu ve böyle bir kalabalık olacağını düşünemedik açıkçası. Bakalım. <laughs> Yaparsak da paylaşırım sizinle. Bir de bu taraftan görüntü alayım. Yani bu restoranın avantajı işte karavanınızdaki yiyecekleriniz biterse de e, buradan e, ızgaraydı, e, öyleydi, böyleydi e, gibi hizmetler de alabiliyorsunuz. Vallahi çok tatlı bir ortam. Ne diyeyim? Şimdi biz tabii ne yapacağız? Ee, <laughs> çocuklaşacağız ve o salıncaklarda sallanacağız. Çocuklar her yerde. <laughs> Uzaklaşıyorum. Ya çocuklar bağırıyor ya anneleri bağırıyor. Ben anlamadım bu işi. <laughs> Salıncaklarda sallanacağız. İskelede, e, tahta ahşap iskelede çıkıp böyle e, pozlar vereceğiz e, filan falan bir sürü şey e, yapacağız. Çocuklaşmayı seviyoruz. E, Oyun oynamayı, oyun oynamaktan vazgeçmeyenlerdeniz diyelim. Ruhumuzda hala biraz çocukluk var. Ee, şimdi bunları da yapıp ondan sonra işte videoyu toparlarım. Umarım beğeneceğiniz bir video e, ortaya çıkar. Her zamanki gibi e, videoyu kapamadan önce ne diyorum? Yani ben diyorum da <laughs> kim yapıyor? <laughs> Kimse yapmıyor. Çok az kişi yapıyor. <laughs> Vallahi beğenirseniz güzel olur. Ne diyeyim yani, neden olmasın. Hani bunu özellikle söylüyorum. Ben de çünkü çok ciddi bir YouTube izleyicisiyim. Özellikle herhalde günde üç ya da dört gazetecinin canlı yayınını e, takip ediyorum. Onlar söylemedikçe beğenmek aklıma gelmiyor. Onlar söylüyorlar. Ee, ilk başlarda utanıyorlardı. Şimdi hiç kimse utanmıyor. Vallahi çatır çatır söylüyor. Onlar söyledikten sonra ben de beğene basıyorum ki yani düzenli takip ettiğim insanlar. O yüzden ben de söylemeyi arzu ediyorum. Beğenirseniz lütfen e, beğenin diye. Tabii ki abone olursanız ve o bildirimleri açarsanız da çok güzel olur diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler, selamlar. Başla. İki, üç. Haydi.
Uhu.
<laughs>
İçimizdeki çocuğa selam.
Uuu. Şuradan uçup direkt Dalyan'a gidermişiz. Haydi Tülay. Yüksel.
<laughs>
Yüksel. Kameradan çıkana kadar başımız.
Oh.
Bak benim çıkıyor.
Ah, ben de çıktım.
<laughs> Ha gayret. Yuppi. <laughs> Ay.
Ah, yeter sen.
Şeyimiz değişti bak.
<laughs> Ah, çok yüksek yani, yeter derken bu kadar yükseklik yeter.
Yeter mi?
Oh. Niye böyle ikimiz de ayrı ayrı olduk?
<laughs> Hoppa. E, şeyimiz değişti.
Uh.
Fizik kanunları. <laughs>
Ağırlık kabul.
I did not mean that. Ay.
Hadi yavaş yavaş dursun bakalım.
We are children, you know. <laughs> Haydi.
Vereyim mi? Vereyim mi? Öpücüğümü vereyim.